Michael Schumacher. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Almanya'nın Köln şehrinde dünyaya gelen Schumacher, yarış hayatına dört yaşındayken babasının elleriyle yaptığı karting aracıyla başladı. altı yaşındayken ilk kulüp şampiyonluğunu kazanan minik yeteneğin en büyük destekçisi annesi ve babası olacaktı. Schumacher bu emekleri boşa çıkarmayacak, on beş yaşında Almanya Gençler Karting Şampiyonası'nı kazanarak özel bir sürücü olduğunu herkese ispat edecekti. Kendisi gibi yarışçı olan kardeşi Ralf'le birlikte yağmur altında saatlerce antrenman yapacak kadar hırslı ve çalışkan olan bu genç adamın yetenekleri Formula bir takımlarının gözünden kaçmayacaktı. bin dokuz yüz doksan birde Seven Up Jordan takımından gelen teklifle Formula bire adım atan Schumacher, aldığı istikrarlı sonuçlar, piste ve araca hakimiyetiyle dikkatleri üzerine çekti. Kariyerinin henüz başında doksan iki Belçika Grand Prix'sinde Benetton Ford takımıyla ilk birinciliğini elde etti. En yakın rakibi Senna'nın geçirdiği trajik kaza sonucu hayatını kaybetmesinin ardından doksan dört doksan beş sezonunda üst üste altı yarış kazandı ve kırdığı rekorlarla süslediği ilk Formula bir şampiyonluğunu elde etti. Bu başarısı Formula birin yüksek bütçeli takımlarının da ilgisini çekti. bin dokuz yüz doksan beş yılı Michael Schumacher'i Formula bir efsanesi yapacak ve adıyla özdeşleşecek Ferrari takımıyla anlaşmasıyla kariyerinde bir dönüm noktası olacaktı. Genç sürücü yarış günü birincilik kürsüsündeki yerini kimselere kaptırmıyor, kazandığı üst üste zaferlerle yarış otoriteleri tarafından Formula birin marka değerini yükselten adam olarak gösteriliyordu. iki bin ve iki bin dört yılları arasında kazandığı ard arda beş şampiyonluk onu yaşayan efsane olarak hafızalara kazıyacaktı. Toplamda yedi kez Formula bir şampiyonluğu sevinci yaşayan Schumacher, iki bin altı yılında kariyerini sonlandırdığını açıkladı. Fakat bu ayrılık yalnızca dört yıl sürecek. Schumacher iki bin on yılında Mercedes G P takımıyla tekrar pistlere dönecekti. İlk sezonunda başarısız bir grafik çizen Schumacher, ilerleyen yaşına ve hakkındaki iddialara kulak asmayarak çalışmalarını sürdürdü. Beklentilerin uzağında geçen üç sezonun ardından iki bin on iki yılının son yarışını yaşanan kazalara rağmen üçüncü sırada bitirerek kariyerini tamamen sonlandırdığını açıklayacaktı. Spordan asla kopmayan ve kayakla yakından ilgilenen Schumacher, iki bin on üç yılında İsviçre Alplerinde geçirdiği kazanın ardından ağır yaralanarak hastaneye kaldırıldı.
Halen koma halinde yaşam mücadelesini sürdürmekte olan Schumacher'in iyileşip tekrar pistlere döneceği ümidi dört yılı aşkın bir süredir korunmakta. Profesyonelliği, karakteri ve centilmenliği ile örnek bir şahsiyet olan, taraflı tarafsız herkesin kalbinde özel bir yere sahip efsanevi süper kahraman milyonlarca insan için ilham kaynağı olmayı sürdürecek.